Evet arkadaşlar. Murat'ın ilk Type-C şarj arızası. Çocuk kırmış ve bir usta yapmış ama sözde yapmış. Murat ustamız şu anda onu canlandıracak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar burada sanat icra ediyoruz. Basit bir şey değil. Murat Usta bir losyon dök bakalım. İşçiliğini bir görelim. Murat Ustamızı da böyle görün. <clears throat> Dök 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 dök. Dök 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 dök. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi temizle. Temizle temizle, ovala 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 ovala. Çok güzel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz eski halinden şimdiki halini. Fabrika bile böyle yapamaz. Ellerine sağlık Murat Usta.
Sağ olun hocam.